Ama biz onun öncesinde böyle bir e, bu sıcak gelişmeyi konuşalım istedik. E, çünkü Fenerbahçe Trabzonspor maçını çok yakından ilgilendiren bir gelişme aslında.
Bak.
Şimdi bize şu gelişmelerle ilgili bilgilendirmeyi yap lütfen. Kimler oynamayacak, kimler ne kadar cezalar alabilir, detaylar sende.
Ya şunu söylemek gerekiyor. Fenerbahçe Trabzonspor maçıyla hemen alakalı kimler var? Jose Mourinho, Marco Branco, Fred, Mert Hakan Yandaş aslında tedbirli olarak sevk edildiği için Fenerbahçe Trabzonspor maçında forma giyemi yani forma giyemeyecekler. Mourinho yedek kulübesinde olamayacak. Galatasaray'da ise Mert Hakan Yan, Barış Alper Yılmaz'la Kerem Demirbay da e, tedbirli olarak sevk edildiği için hoş e, bu hafta Galatasaray bay geçiyor. Bu hafta e, forma giyemeyecekler zaten ama şöyle bir durum var. Eğer dört maç üstü ceza alırlarsa hem ligde hem kupada geçerli olacak. Ama dört maç altında ceza olursa sadece kupada ceza e, geçmiş olacak. Şu da önemli, saldırıdan dolayı aslında hem Jose Mourinho hem Mert Hakan Yandaş hem Barış Alper Yılmaz, Kerem Demirbay saldırıdan dolayı P F D K'ya.
Bu da ceza beklentisini yükseltiyor anladığım kadarıyla.
Tabii şöyle söyleyelim, e, maddeden dolayı kırk dördüncü maddeden dolayı sevk edildiler ve beş on maç arası ceza almalarını aslında baktığımızda kağıt üstünde bekliyor gibiyiz.
Ama şunu da söyleyelim, bildiğim kadarıyla bu sezon birçok kez bu şekilde sevkler yapıldı.
Tabii.
Ancak cezalar bu şekilde de çıkmayabiliyor.
Biliyor yani e, çok net bir şekilde ceza sonradan çıkıp düşürüldüğünü de çok fazla hı hı. gördük. Hani e, ona göre bir savunma raporu hazırlanıyor. Ama e, işin durumunda belki en fazla cezayı alacak kişi orada Mourinho olabilir. Hani direkt bir temas halinde olduğu için teknik direktör Okan Buruk maç sonunda. E, belki burada en az cezayı alacak kişi de Fred. O da hakemle bir birebir diyalog, diyalogtan dolayı bir ceza gördü. Diğer hepsi saldırıdan dolayı ceza gördüğü için hani belki Barış Alper Yılmaz, Mert Hakan Yandaş e, nispeten daha az ceza almasını beklerken en fazla Mourinho'nun yani beş on maç arasında net ceza alabileceğini söyleyebiliriz bu noktada.
Bakalım neler yaşayacağız. Bu cezalarla ilgili de önümüzdeki günlerde daha net açıklamalar yapılacaktır. Şimdi haftanın menüsüne bakacağız sevgili Vahittin'le birlikte.
Menüsü.
Bu hafta önemli karşılaşmalar oynanacak ve o da bizim için bazı karşılaşmaları seçti. Başlayalım istersen.
Yani Karagümrük Erzurumspor maçını seçtim. Bu hafta çok fazla birincilikte önemli maç var. Bir tane daha vardı. Onu da artık çok birincilik maçı olmasın diye eledik. Bu maçı seçme sebebim yarın Olimpiyat stadında oynanacak bu maç. Hani e, gitmek isteyen, İstanbul'da olmak isteyenler için önemli bir maç. Çünkü Karagümrük ikinci, Erzurumspor üçüncü. Hı hı. Ve e, tahmin ediyoruz ki maçı kazanan takım e, büyük ihtimalle sezonu ikinci seviye tabii ki final niteliğinde taşıyor.
Final niteliği taşıyor sanki.
E, bu çok o noktadan çok önemli bir karşılaşma. Erzurumspor yenerse ikinci olacak ve üçüncü sıraya gerileyecek Karagümrük. Ve şunu da söyleyelim, Kocaelispor'da o yazmadığımız maçta Kocaeli Bandırma maçı. O da e, Kocaelispor birinci sırada, Bandırmaspor ise playoff hattında. Genç e, Bandırmaspor'un bir gözü de aslında bu maçta olacak. Hani bu maçtaki skora göre belki kendini yukarıda ya da aşağıda bulabilir. E, pazara geldiğimizde ise Manchester United, Manchester City.
Aslında e, sen kırmızı taraftasın her zaman Manchester'ın. E, ben Manchester tarafında çok değilim ama e, her ne olursa olsun iki takım da kötü bir sezon geçiriyor. Hani United'ı bir kenara bırakalım. Son dört yılın şampiyonu Manchester City var. Pep Guardiola ile her ne kadar kötü bir sezon geçirse de yavaş yavaş toparlamaya başladı. Belki Ruben Amorim, Amorim için en önemli maçlardan biri. Çünkü hani şunu söylüyoruz ya, Ole Gunnar Solskjaer bir derbi maçta kaderini uzatabiliyor. United'da da artık iş oraya gitti. Derbi maçta e, bir keyifli bir galibiyet alabilirse Manchester United farklı noktaya gidilebilecek. Ama Manchester City'nin çok önemli eksikleri var. Bugün Kevin De Bruyne açıklama yaptı. Artık sezon sonu e, ayrılacağını söyledi. Haaland'ın da beş hafta yedi hafta arasında bir sakatlığı var. O da bu maçta forma giyemeyecek. İki takım açısından da çok kritik öneme sahip bir derbi maçı. Hep sıralamayı çok değiştirmeyecektir ama psikolojik olarak farklı bir noktaya gidebilir. Fenerbahçe Trabzonspor maçına geldiğimizde zaten hani e, az önce de konuştuk P F D K sevklerin ne kadar e, etki edebileceğini maça ve aslında Fenerbahçe için şampiyonluk mücadelesi, Trabzonspor için de sezonu kurtarma.
Evet.
Geri kalan haftalarda tabii ki Türkiye Kupası'nda da hedefine devam ediyor Trabzonspor ama Fatih Tekke'nin psikolojisi çok farklı olacak. Ankaragücü Gençler Birliği maçı. Ee, tabii ki Ankara başkent derbisi. Biz bunu hep Süper Lig'de görmeye alıştık ama bu sene e, birinci Lig'de olacak. Şöyle bir detay var. Gençler Birliği de Karagümrük Erzurum maçına bakacak nispeten. Gözü bir gözü orada olacak ve Ankaragücü küme düşme hattında. Hani Gençler Birliği şampiyonluğa oynarken e, diğer tarafta da Ankaragücü küme düşmek.
Bu açıdan önemli.
Yani birçok Gençler Birliği tarafta bile maçı.
Ve Kenan Yıldız'ın maçına geçelim. Ondan da bir kısa kelam edelim, tamamlayalım.
Tabii. Yani e, burada e, Juventus yeni hocasıyla birlikte aslında Igor Tudor'la yakından bildiğimiz bir isimle farklı bir noktaya evrilmek istiyor. Yani sezonu belki ilk dörtte bitirerek Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için mücadele ediyorlar. Roma'da Ranieri ile birlikte çalkantılı bir sezonda yaşıyor hı hı. E, nispeten. Hani e, keyifli bir derbi. Pazar akşamı en son e, izlenecek ve kapatılacak hafta sonunun biteceği bir derbi olarak söyleyebiliriz. Şimdilik haftanın menüsü bunlar. Daha fazla da maç var. Güzel maçlar oldukça biz yine burada olmaya devam edeceğiz.
Peki, çok çok teşekkür ederiz sevgili Vahittin Çiçek aktardığın tüm bilgiler için diyelim ve yavaş yavaş bir başka gündemin içine dahil olalım. Video hakem meselesi.